Aile birliğinin sarsılmasına yol açan sebeplerden birisi de ekonomik sıkıntılardır. Hayatta çıkışlar olduğu kadar inişler de olabiliyor. Böyle bir durumda eşlerin birbirini desteklemesi çok önemlidir. Birbirlerini anlamaları ve birlikte hareket etmeleri gerekiyor. Burada önemli olan bu noktada ortak çözümler üretebilmektir. Ve bu sorumluluğu tek bir tarafa yüklemek de doğru değildir. Çünkü bu sorumluluğu tek başına üzerine alan eş büyük bunalıma girebilir. Bu sorunun altında ezilebilir, kendini yetersiz ve çaresiz hissedebilir. Sonuç olarak da ailede çatışmalar başlar. Bu yüzden eşlerin karşılıklı olarak gerekirse istek ve ihtiyaçlarından taviz vermesi ve bu süreci sağlıklı ve mantıklı şekilde yönetebilmesi önemlidir. Unutmayın ki birlikten güç doğar. Ancak birlikte olursanız bu durumun üstesinden gelebilirsiniz. Hayatta hiçbir şey baki değildir. Yapacağınız şey ise geçeceğini bildiğiniz durumlar karşısında sabırlı olmaktır.